Merhaba değerli dostlarım. Ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Sevgili PRKAB takipçilerim. Evet, 3 haftadır hemen hemen video çekmiyoruz. Özellikle izlemeye aldım. Maalesef şu seviyelerden sonra, yani 41-40 seviyelerden sonra bir düzeltme devam etti. Bir türlü toparlayamadı ve hep her videomda da şunu anlattım. Şu trend benim için önemliydi. Ortalama baktığımız zaman 28-29 band aralarına geliyordu. Bu gün bazında değişti. Yani bir Fibonacci rakamı da vermiştim. Tam aklımda değil. Şimdi yalan söylemeyek. Ona da bakarız. Şimdi tahtacının elini çözmek için elimden geldiği sürece farklı Fibonacci'ler, farklı trendler çiziyorum. Bakıyorum ne yapıyor yani. Yakalamaya çalışıyorum. Yani adam elini belli etmemek için her türlü pozisyon değişikliği yapıyor. Şimdi bakalım nereden dönebilecek? Nereden doğru bir dip bulabiliriz mi? Şu bir gerçek arkadaşlar. Hiç kimse tahta yapıcısı dışında tam nereden dip döneceği veya en tepeden kimse kolay kolay yakalayamaz. Tabi Fibonacci rakamlarında bazen yakalayabilirsin. %80, %90 başarı yakalayabilirsin. Tabi bunu tahta yapıcısı müsaade ederse. Şimdi genelde hep long pozisyonunda bakardım ben PRK'ya. Bu sefer de long demek şu arkadaşlar. Bu sefer de farklı bir Fibonacci rakamına baktım. Nedir? En dipten alırsın, en tepe noktaya kadar soldan sağa çekersin. Şimdiki uzun vadeli bir bakış açısıyla baktığımız zaman bu yükselişte evet 87 bölgesinden düşerek evet ilk etapta nereye kadar düşmüş? Şu bölge, ondan sonra yukarı atak ve tekrardan 618 bölgesi, bakın 38.42'ye kadar bir düşüş gelmiş. Yani bir Fibonacci rakamı olarak güçlü bir rakam. Yani adam elini göstermemek için her türlü çalışıyor. Her türlü çakallığı yapıyor. Birinci dönüşünü buradan yapmış. Fibonacci'nin 286'ya kadar gitmiş. Doğru mu? Doğru Fibonacci'ye göre. Geri çekilmiş, gelmiş. Tam 618'den 786 arasında, yani şuradan bir tepki vermiş. Yani 29.82 bölgesinden tekrarlardan 47 70'e kadar bir tepki vermiş. Bakın o da direnç olarak çalışmış. Aşağıda yani 38.42 yani 618 bölgesinde tutunmaya çalışmış.
Şu anda Fibonacci'yi test ediyorum arkadaşlar. Çalışıp çalışmadığını. Bence gayet güzel çalışıyor. Yani %80, %90 bir başarı var. Tekrardan buranın altına sarktığında özellikle şu trend anlatmıştık ve özellikle bakın arkadaşlar her zaman dedim şu 24-70 gap boşluğunu da unutmamak şartıyla her zaman burayı anlatmıştık. Şimdi bu Fibonacci rakamına bakacak olursak arkadaşlar, yani artık bu gap boşluğunu gelsin alsın 25-22'den de artık bu sevda bitsin. Yani artık yukarı dönsün diye düşünüyorum. Ama öyle bir günde iki günde dönerim bilmiyorum. Biliyorsun endeks olarak biz dünya piyasalarından bir ayrıştık. Global bir kriz var dünya genelinde. Biz de bunlardan ne kadar ayrıştıysak özellikle endeksimizde de hoş görüntüler yok işin gerçeği. Yani ben bir oboya benzetiyorum. Onun da videosunu çektim. İzlemek isteyen arkadaşlarımız izlesin. Yani endeks düşerken PRKAB ne kadar tutabilir? Bunu da göreceğiz hep beraber. Hani Hector diyordu ya, kartal piyasası, kartal piyasası. Biz PRKAB'da hiçbir kartal piyasası görmedik. Adam tüm sahtekar, dolandırıcı. O yüzden hiçbir zaman bu spekülatör tahtacı denilen insanlara hiçbir zaman güvenmeyin. Eninde sonunda size mal kitlerler. Bunlar hep grup halindedir. Yani yüksek parası olanlar ilk başta aldırırlar. En diplerden, en tepeden de sattırırlar. Yani parası çok olan sırasıyla kademe kademe grup grup ayrılırlar. En son K'ye kitlemek için verilir. Bütün tahtalar böyledir genellikle. Yani biz 30 tarafı hariç. Ha, adamlar 13 liradan kaldırıp ta 87'lere götürdüler mi? Götürdüler. Allah var. Şimdi o tartışılmaz. Şimdi bu tren çizgisinin tam bakın oralarda takılıyor. Altına kapatmış. Ama burada RSI'ye baktığımız zaman bakın 1, 2, 3. Yani burada bir uyumsuzluk var değerli dostlarım. Yani bu da bizim için aslında bir dönüş sinyali olarak algılayabiliriz yani. Yani şuradan dönecek dersek dediğim gibi tam nokta atışı veremeyebiliriz. Aslında burada baktığımız zaman bir alçalan şunu kapatalım. Bir saniye pardon. Şunu kapatalım diyeceğim. Burada bir alçalan kama formasyonu vardı. Ben şahsen buradan olur da tekrardan bakın bu kanal içine girecek olursa 29-24, 29.5 veya Bollinger bandımıza baz alırsak aslında daha iyi olur ama baktığım zaman da Bollinger bandında güzel bir hoş görüntü yok. Arkadaşlar bakın aşağı doğru bir görüntü var yani. Bu görüntü hoş bir görüntü değil. Aşağı gösteriyor ama trend desteğine kadar gelmiş. Aşağıda 24 70 kap boşluğu var. Yani Fibonacci rakamını göz alacak olursak, kap boşluğunu alacak olursak dip seviyesi olarak artık 25.22, 24.70'lerden artık bir tepki alımı ben şahsım adına beklerim. Umarım döner ama dediğim gibi bu tahta yapısına bağlı. Olur da buradan tekrardan 29'lara 29.5 içine girip de hatta dediğim gibi Bollinger bandının orta bandının üzerinde kalıcı olursa 31.31 üzerinde tekrarlardan bir 35'lere kadar bir beklenti içerisine gireriz. Veya Fibonacci rakamı 38-42 bölgesine kadar bir beklenti içerisine girer. Ama dediğim gibi kısa vadeli kesinlikle düşünmeyin arkadaşlar. Artık bir hafta mı olur, iki hafta mı olur? Göreceğiz bakalım yani aşağı doğru 25-22'ler 22 pardon 25-22 ve ne dedik 24-70 buraları artık dip seviyesi olarak izleyeceğiz. Çünkü RSI'da da baktığım zaman şu bölgeden uyumsuzluk devam ederken RSI'miz bakın tepe noktada bitiriyor. Ha bu şu değildir değerli dostlarım. Şurayı bir kapatalım. Mesela evet şu bir mumun düşüşü yani. Bu bir uyumsuzluk ama RSI'da da şöyle tepede bitiriyor mesela. Değil mi? RSI'da tepede bitiyor. Mumlar aşağı iniyor. Ama şöyle bir şey de yapabilir. Yani RSI'da evet bir RSI uyumsuzluk var. Şu şekilde düşene kadar da şu şekilde bir uyumsuzluk yapabilir. Tam aynı seviyede. Yani şunu demek istiyorum değerli canlar. RSI şuraya kadar da düşebilir yani. Uyumsuzluğu. O şekilde düşüş devam edebilir. Bunun için de dediğim gibi 25-22 seviyelerini izleyeceğiz. Bakalım. Şunları bir temizleyelim. Çizimlerin hepsini kaldıralım. Neden güçlü olarak görüyorum bu seviyeleri? Aylık bazda baktığımız zaman evet değerli dostlarım. Kapatalım. Bir de aylık bazdaki mumlara bakalım değil mi? Bu da bizi yanıltmaz. Ben Bitcoin'de dibi böyle buldum. Yalana gerek yok. Şimdi değerli dostlarım şu mum bizim için çok önemli bir mum.
Baktığım zaman Bollinger bandı bizim için orta band özellikle güçlü bir banttır. Bu da 25-37 bölgesine denk geliyor. Yani biraz önceki verdiğim Fibonacci rakamlarına hemen hemen denk geliyor. Nereden almıştık? Şu dipten mi almıştık? Şu dipten mi? Bakalım. Evet. Şu dipten aldığımız zaman baktığımda ortalama görüyorsunuz değil mi? Buraya kadar geliyor. Yani elimden geldiği kadar bakın bu tahtacının ne yapmak istediğini bulmaya çalışıyorum. İnşallah çalışır, size faydalı olur. Size faydalı olur. Yani buralardan bir dönüş tepkisi bekleriz. Ha bunun dışında, bunların dışında ne olabilir değerli dostlar? Tabi biraz önce ne dedim? Mum çok önemli. Bizim şu bakın şu aradaki seviye çok önemli arkadaşlar. Hepsini kaldırdım. Bakın temizliyorum. Hani bu arkadaş halen çakallık derdine düşecek mi? Piyasa düşer, yani endeks düşerken bu arkadaş ne yapacak? Bakalım. Evet. Şu nokta çok önemli arkadaşlar. 22.60. Çünkü bakın aylık mumun şu nokta bitiş noktası. Bitcoin'de nasıl dip bulduk arkadaşlar biliyor musunuz? Bayağı bir düşüş yaptı. Şöyle bakın aha şu şekil artık her şeyi geçtim. PRKAB'ın kendi görüşümle %100 demeyelim de %70 kendi düşüncemle artık 23.66, 22.60, 21.02 bölgelerinden artık bir tepki alımı eşek gibi almak zorunda. Ama tahta yapıcısı halen karaktersizlik yapıp düşürmeye devam edecekse o onun düşüncesidir. Yukarıdan yani 50'lerden 60'lardan alan dostlarım bir nebze olsa da ufak kendini üzmeyecek, kendinizi üzmeyecek şekilde ufak bir şekilde maliyet ortalamasını aşağı çekmek için mutlaka şu seviyelerden bir dönüş görmek şartıyla kendinizi dediğim gibi üzmeyecek şekilde ufak bir alım yapabilirsiniz. Çünkü buralardan alacaksınız ki ne değerli dostlarım, yukarı giderken o gördüğünüz zararı karşılayabilirsiniz. Ha yapmasanız, alamazsanız Ne olacak? Beklemeye devam edeceksiniz yukarıdaki rakamlara. İlla ki bir yerden döneceğiz. Hiçbir enstrüman ne sınırsız şekilde düşer, sınırsız şekilde de yükselir. Yani son noktayı koyuyorum. Artık buralardan gönül rahatlığıyla, tabi yukarıdaki rakamları da verdik. Biraz önce Fibonacci rakamları 24.70 gap boşluğu, Fibonacci rakamı 25.08, Bollinger bandını efendime söyleyeyim. Güçlü rakamları ben elimden geldiği kadar size söylemeye çalıştım değerli dostlar. Burada artık her şey size bakıyor. Sizin sabrınıza bağlı. Evet değerli dostlar, 3 haftadır da hemen hemen video çekmiyordum. Bakalım, izleyelim, bu seviyeleri izleyelim. Belki şöyle bir 2-3 hafta daha izleme içerisinde olacağım. Çünkü sağlıklı olan da bu gibi görüyorum. Çünkü önümüzde bir bayram süreci var. Endekste de bir aslında ben bir düzeltme bekliyorum. Bir hoş görüntü yok işin gerçeği. O yüzden dikkatlice verdiğim seviyeleri izlerseniz daha sağlıklı olur. Şöyle bakın, aylıkta görüyor musunuz? Bir doji bırakmış. O yüzden bakalım ne olacak. Şöyle 4 saatliğe geldiğimiz zaman hoş bir görüntü yok. İşin gerçeği. Şeyimizde de, yani endeksimizde de. Yani bu arkadaş kartal martal dedi de hiç kartalla martalla alakası yok. Yani endekse baktığımız zaman evet 1515 seviyesinin altında, 1475'in altında bu endekste sıkıntıya girer diye düşünüyorum. Yani hiç güzel bir görüntü yok. Yani bunun için de çektim. Onu da izleyin istiyorsanız videosunu. Yani bu bir tepede oluşan oboya benziyor arkadaşlar. Yani eğer bu gerçekleşecek olursa Tobo kanalı kırılımda şura ortalama 2436 kırılımıyla ne hedef vermişim? Bir saniye, onu da çizelim değil mi? Madem bir şeyler yaptık, onu da tekrardan şöyle şuradan kırıldığını düşünecek olursam şunu kaldırayım yani. Tamam, güzelce çalışıyor, görüyorsunuz. Yani bu sağ omuz baş, burada sağ omuzu çizip aşağı kırıldığı zaman ortalama şuralardan bir rakam aldığımda bakın görüyorsunuz değil mi? Yani nereden kırılacağını bilmiyorum ama iyi kötü buralara koyuyorum. Yani sağ omuzu koydum. Bu da ortalama 15 gün veya bir ay falan sürecek. Belki daha da erken sürebilir, bilemem. Endeks bu şekilde eğer benim düşündüğüm gibi yapacak olursa maalesef Bu seviyelere kadar geri çekilme potansiyeli var endeksinde. O yüzden biraz zaman alacak diye düşünüyorum. Evet değerli dostlarım. Benim düşüncelerim bu şekildir. Yani grafikteki gördüğüm bütün indikatörlerin desteğiyle dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Yani tahta yapıcısı ben değilim. Gördüğümü anlattım. Çalışır veya çalışmaz, %100 bir başarı yakalayacağım diye düşünmüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Teşekkür ederim. Bol kazançlar, hayırlı günler.